Çekme şunu. Bu kaç? on üç. Bunu söylemiştim. Şimdi İkra bu kaç diyor. Tabii ki de kaç biliyor musunuz? İkra şimdi buradan sekiz dur dur dur. Bir dur bir dur ya. Ne eğlencesi. Şimdi sekiz sekiz nasıl oluyordu? bir iki bu beş altı yedi sekiz ha. <laughs> on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir yapacağına yapayım. Şu el hareketine bir dikkat et. Çekmiş. <laughs> Dur, dur. Dur biraz. Yanlış. yirmi iki mi? Evet. Çekme şunu. Çekme. Çekme. Çekme şunu. Koyun. Yükselen zeka oyun. Ama matematik zaten. Şimdi on dört. İkra şimdi on dört. İkra bu kaç? Bu da on kaç? Bu kaç? Bu kaç? Bak İkra Allah. Bak. Olmadı. Bak bu kaç? Söyle. on dört. on dörtte. Bak babaya atayım mı bunu? Babaya çekeyim mi? Babaya göstereyim mi bunu? Bak babayı çeker misin? <laughs> Çek. Dur bak. Dur. İkra bak çekiyorum seni buradan. Bak çekiyorum. Bak bu kaç? Bak. Dur. Tak onu. Yanlış. Bu. Bak dur. Bu kaç? Dur. Bakalım. Şöyle göstereyim. Bak. Abi videoyu nasıl döndüreceğim? Dur göster onu. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koysana. Abi ne oluyor? Yine böyle bir de şey. Olmuş. Yine. Bak ben siz yine işleri karıştırmış. Bu ne? Bunu çözdüm mü? Ha şunu çözdüm. Şunu çözdüm.
Tak onu. Bak bu kaç?
Tugay.
Şöyle göstereyim. Gö- göstersene İkra.
Evet.
Göstersene şunu. Tak onu. Onu değil, bur- buraya göster. İkra videoya göster. Dur. Şöyle tam takamadım. Tak. Göster. Evet.
Ben.
Evet. Evet şimdi İkra.